Merhaba, ben Serpil Nur. 4 Mayıs 1958 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldim. Sinemaya 1974 yılında başladım. 1974 yılında sinemaya başladım. 1977 yılında Muhtacım, Akıl Erdiremedim isimli bir 45'lik çıkardım. Ben aslında şarkıcıydım. Üstün Poyrazoğlu Orkestrası beni keşfetti. Behiye Aksoy manevi annem gibiydi. Mavim Gazinolarında ve İstanbul Gelişim Orkestrası'nda çalıştım. Şarkıcılık yaparken, Ah Nerede filminin çekimleri başlayacaktı. Filmde oynayan Nilgün Atılgan da kuzenimdi. O vesile oldu. Barış Manço ile sahne hayatından tanışıyorduk. Barış Manço'nun ilk ve tek filmi olan Baba Bizi Eversene filminde rol aldım. Arka arkaya bu filmlerde rol aldıktan sonra bir gün telefonum çaldı. Telefonu açtım, ben Kemal Sunal dedi, kaldım. Ne alaka dedim. Ben de Elizabeth Taylor dedim, kapadım telefonu. 2 dakika sonra bir daha aradı. Sonra seninle film yapmak istiyorum dedi. O zaman da Fatma Girik ile yapım şirketi kurmuşlardı. Umudumuz Şaban filminde Kemal Sunal ile oynadık. Az filmde rol aldım ama o filmlerde hep akıllara kazınan yapımlardı. Bu da benim şansım oldu. Ceza, Ah Nerede, Baba Bizi Eversene ve Umudumuz Şaban gibi filmlerde rol alarak hafızalarda yer edindim. İçgüdüsel film furyası gelince sinema sektöründe bir durgunluk oldu. Pek çok kişi ya bıraktı ya da ara verdi. 1979 yılında sinemayı bıraktım. 1985'te evlendim. İstanbul'un tanınmış ailelerinden de eşim. Eşim de çalışmamı istemedi. Anne olmaya da karar verdikten sonra bıraktım. Şimdilerde Antalya'nın yerel gazetelerinde gazeteciliğe başladım. Kemer Gözcü gazetesinde çalıştım. Ardından da Gün Haber'de köşe yazarlığı ve röportajlar yapıyorum. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.